NGN IT Vision 2024'e hoş geldiniz.
Biz Türkiye'nin yeni nesil teknoloji ortağı NGN'iz. Değerlerimize sahip çıkmayı bilen bir takım oyuncusuyuz.
Bu yatırımlar ile veriyi ülkemizde tutarak sizlere güvenli ve ulaşılabilir hizmet sağlıyoruz. NGN olarak 4 ana iş kolunda sizi geleceğe taşımaya hazırız.
Bizi bir arada olmamızı sağlayan teknolojiye olan sevgimiz, tutkumuz.
Yenilikçi teknolojilerde ve veri iletişim hızlarında yaşanan artış küresel veri hacminde de pozitif bir etki oluşturuyor. Star of Bosporus Veri Merkezi 16 megawatt toplam gücü ve yaklaşık 5000 metrekarelik beyaz alanda 2000'in üzerinde standart kabinetin işletimini gerçekleştiriyor.